Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün çift lastik öreceğiz arkadaşlar. Çift lastik özellikle çocuk pijamalarında çok önemli. Çocuk eteklerinde çok önemli arkadaşlar. Şişlen çift lastik nasıl örülür göstermek istiyorum arkadaşlar. Şişime 3, 6, 12, 13, 14, 19, 20, 21, 22, 22 ilmek attım. İlk sıramız arkadaşlar bir ters bir düz oluyor. Emin olun çok memnun kalacaksınız bu örnekten arkadaşlar. Özellikle çocuk pijamalarında. Şişimde 4 numara. Biraz geniş yapmak istedim. İlk sıramız bir ters bir düz oluyor arkadaşlar. Bir ters bir düz. Düz olacak. Ben böyle yapayım. Hem yapımı çok kolay hem de çok pratik bir örnek arkadaşlar. Bir ters bir düz yaptım arkadaşlar. Şimdilik ikinci sıramızda örneğimizi kuracağız. İkinci sıramızda arkadaşlar örneğimizi kuruyoruz. Baştaki ilmeğimi almadım. Sonra düz ilmek geliyor. İkinci ilmeğimiz düz. Tekrar tersten alıyorum arkadaşlar. Tersten örmeden aldım. Gördüğünüz gibi tam işleyecekken işlemedim. Düzünü ördüm. İpimi kendi önüme aldım. Ters ilmeği boşaldım. Düz ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. Batırdım. Ama bu şekilde doluyorum. Çekmeden, ilmek yapmadan ipimi diğer tarafa atıyorum arkadaşlar. İşledim. Düz ilmeğimi işliyorum. Tersleri işlemiyorum. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, kafanız karışmasın. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Doluyorum ipimi ön tarafa. Düz ilmek ördüm. Tekrar ters ilmeğimi örmeden aldım şişime.
Tersler örülmüyor, düzler örülüyor. Arkadaşlar, baştaki ilmeğim de düz olduğu için sondaki onu da düz ördüm. Bu sırada ilmeğimi örmüyorum arkadaşlar. Boşaldım. Düz ilmeğimi gene ördüm. Gene tersimi örmeden diğer tarafa aldım. Düz ördüm. Bir ters bir düz gibi oluyor ama aslında tersler örülmüyor, düzler örülüyor. Boşaldım tersimi. İpimi ön tarafa götürdüm. Düz ilmeğimi ördüm. Tekrar ters ilmeği doladım. Bu şekilde. Tekrar düz ilmeğimi örüyorum. Baştaki düz ilmeğimi şişme bu şekilde alıyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar düz ilmeğimden geldim. Tersi örmeden ipi diğer tarafa aldım. Bu şekilde birkaç sıra işliyoruz arkadaşlar.
Kendini nasıl belli edecek? Siz de göreceksiniz. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar, bu şekilde 2-3 sıra daha işleyeyim. Evet arkadaşlar, aldım elime biraz lastik göstermek istedim. Bir toka böyle arka arkaya yaptım ki pijamalarıma takılmasın ipler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiç içinde belli olmuyor, boşluk oluyor. Özellikle çocuk pijamalarında çocuklar her seferinde zincir falan işliyoruz ama dayanamıyor. Tabi böyle yaparsanız arkadaşlar hem daha kolay olur, hem de böyle gizli bir şekilde pijamanın iç tarafından iki ucunu birbirine takıp dikersiniz. Gizli dikiş olur. Çocuklar da daha rahat giyer. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar.